Sizlerle beraber satranç videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün ee, söz verdiğim gibi isterseniz Mauç bakabilirim. Ya da dur, bunu sonra yaparız. İlk önce bak, yeni başlayanı yapmıştık sanırım. Bir bakayım hemen direkt dönüş yapacağım. Bir dakika. Arkadaşlar buldum. Ee, Jimmy oynamışız altı yüzlük olanı. Şimdi ise Martin o altı yüzlük oynamışız. Onun için yedi yüzlüğe geçelim. Bu video on beş dakikalık falan olmayı düşünüyorum. Böyle yapalım. Siz nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Neler yaptınız? Bir oy-, açık oyuncu önceli olmalı falan diyor. Değişik değişik konuşuyor işte. Şöyle yapalım. Bu arada tavsiye ettiğiniz taktikler varsa söylemeyi unutmayın. Şöyle yapalım. Net kaçıracağını biliyordum. Dur. Burayı oynarsak o zaman şunu buraya oynamamız lazım. Onun için de bunu buraya oynayacağız. Her şey gidiyor. Gözlerime bak. Yalan söyleme. Gözleri. Bu arada arkadaşlar çok moralim bozuk. Neden? Sormayın. İstemiyorum çünkü. Sor, söylememek istemiyorum. Çünkü çok sinir bozucu bir olay oldu. Neyse. Belki bir, bir zaman anlatırım.
Kendimi geliştirdim bu arada. Daha da. Ya ben orayı görmedim, dur. Rok atalım. Kaçacağını biliyordum. Şuraya. Şuraya bir. Yanlış oynadım. Görmedi. Görmedin, göremedin. Arkama hiç bakma. Tamam, görüşürüz. Çok iyi, iyi oyun oyuncusunuz. Filistin oyunlarını açtınız. Seçmişsiniz. Tamam, bir tane daha. Of, ne istersiniz?
Aslında bitiririm biliyor musun? İşte budur. Kolay. Kimle paylaşsam? Annemle paylaşayım örneğin. Pardon. Aa dur. O zaman şimdi al onu bitirdik. yedi yüzlü bitirdiğimize göre iki yüz elli zaten yapmamıza gerek yok. dört yüzlüyü de yedi yüzlüyü de emir yapalım. Çünkü aynı şey yapacağız. Eğer ki bunu daha fazla istiyorsanız like atmayı ve abone olup bildirimleri açıp yorumlara ben bu oyunu istiyorum falan diyebilirsiniz. Size kalmış. İstemezseniz de dislike at dislike atabilirsiniz. Like atabilirsiniz dislike'da. Baş, başlayalım diye. Ya oğlum görmedim mi? Aa, orada piyon mu vardı? Ana hatırlamıyorum ki. Yok atarım da. Uzun ok atmayı tercih ediyorum şu an. Dur ben de daha yeni başlayacağım. Bekle. Görüşeceğiz. Görüşeceğiz.
Görüşeceğiz. Sen onları yap. Ben de öyle seni seyredeceğim. Öyle mi? Başlayalım. Birinci piyon. İkinci piyon. Kiyarsam o da yiyeceğine göre. Şöyle yapalım. Gördü. Zaten bilgisayara karşı oynadığım için. Ne? Bir dakika tekrar oynayacağım. Ben bunu kabul etmiyorum kanki. Kanki ben bunu kabul etmiyorum. Ben başı veziri açılış. Aynen eğlenceli. Ben şimdi size eğlence neymiş onu göstereceğim sana. Sana göstereceğim. Göstereceğim. Görüşeceğiz seninle. Sen kimsin? Ha? Sen kimsin? Ha? Ben sen, sen kim oluyorsun? Ha? Hı? Aynen. Aynen. Başlıyoruz. Şimdi kötü bir his olmasının sebebi birazdan açığa çıkacak. Görüşeceğiz çünkü. Sen kimsin ha? Sen. Keşke onu oynamasaydım. Heh, şimdi. Yok, bu birlik. Tamam, okey. Kaçıracak. Kaçırmadı, yedim. Ne yiyor ya bunlar? Ye. Yemedi.
Görme. Gördü. Ben hiç onu görmemiştim. <laughs> Tık şuraya saklayın. Ne yediklerini bile bilmiyorum ki. Belki görmez. Gördü. Püh, sana. Sana şu anda pühlüyorum. Şöyle. Ha! Görmedi, görmedi. Mal. Hayır. Bir daha asla. Ne? Bir dakika ama. Ya bu çok saçma. Ben tek oynamayı tercih ederim. Ben bunu neyse son maçımız. Ben eğer ki evet devam ediyoruz. Hobilik. Ben bunu oyunu kazanacağım. Tamam. Az kalsın. Tabii ki de at fileyeceğim. İyi bir şey olmaz. Görmedi. Ay aksi vezirimi aldınız çocuk. La ben <laughs> ne anlatın? Çok adam ya. Bence şöyle dursun. Evet ben şimdi seni öldüreceğim. Ya kaybedeceğim.
Ye. Aferin. İşte böyle yedi. Ye. Yemedi. Hop. Oo, sen onu mu yiyecektin? Seni seni. Seni gidi. Seni. Seni gidi seni. Ya kaleyinde. Ben olsam. <laughs> Çünkü bir çocuk. Anla. Olamaz, yenilmez. Bye bye. Sen şimdi sen de bir eğlenme zaman. Bitti bir. Bir de bir. Bitti. Şah ve mat. Sonunda da paylaşayım mı? Discord'da paylaşalım. Neyse, bugünkü videomuz bu kadar da. İyi seyirler. İnşallah beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Ve bye bye. Oyun notları. Bye bye, görüşürüz. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu arada sınavda nasıl geçtiğini sormadım ama neyse. Görüşürüz.